Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız bin bir şükür her halimize diyelim. Bakalım niyetleri ve dilekleri şöyle bir tutun. Bu hafta sizlere neler getirecek? İnşallah güzellikleri sizlere getirir diyelim. Bu arada kanalıma destek vermek isteyenler, teşekkürler bölümü var videonun alt kısmında. Oradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir niyetler ve dilekler gelirken kartlarımızı karıştıralım. Ee, yorum yaparak ve beğeni atarak da destek verenler iyi ki varsınız diyelim. Cansınız, canansınız. Bakalım şuradan kendini gösteren bir kart geldi. Ya iki, iki aman yengeç burçları, aşk hayatınız ile alakalı şu an için güzelliklerin sizlere akacağı görülmekte ama akabinde birazcık hoş olmayan durumlar var. Oo, ne kadar hoş olmayan durumlar olsa da güneş resmen senin için doğacak. Bakın, çok büyük bir olumsuzluk, size büyük bir olumsuzluk yaşatmak isteyen, sizi can evinizden vurmak isteyen birisi evet var birileri ama başaramayacaklar. Burada bu güneş kartı geldiği zaman bütün olumsuzlukları içerisine hapsediyor da diyebiliriz. Yani bertaraf olacak. Size büyük bir sıkıntı vermek isteyen birilerine karşı koruma altındasınız diyebilirim. İnşallah büyük bir dileğiniz gerçek olacağı gibi aynı zamanda böyle ciddi anlamda da bir olumlama yaşayacak olarak görünüyorsunuz. Sizi çaresizlikler içerisinde bırakmak isteyen birileri var. Böyle. Birilerinden bir hıyanetlik görmüşsünüz. Kılıç beşlisi. Yani olmayacak konularda size bir hıyanetlik yapmışlar. Hala unutamıyor gibisiniz. Ya da bu hafta içerisinde bu hıyanetlik birazcık daha kafanızın içerisinde yer edebilir. Evet, bakın. Hanımlar, beyler, yengeçler, melekleriniz tarafından desteklendiğiniz görülmekte. Güzel bir bahçenin, güzel bir avlunun başında bekliyorsunuz. Güzelliklerin size akacağının farkındasınız. Şu an birazcık daha bekleme enerjisinde gördüm sizleri. Konu her ne olursa olsun ilahi güçler tarafından destekleneceğiniz görülmekte. Yani sizi sıkıntıya sokmak isteyenler, böyle size olumsuzluk yaşatmak isteyen, size bir hıyanetlik yapmak isteyen birileri var gibi görünüyor. Ya da bir takım konulara adınız karışmış olabilir.
Birazcık sıkıntılı durumlar var. Ama bu sıkıntılı durumlardan aklanacaksınız. Biraz karalama propagandaları yapan birilerine karşı uyanık olun diyor. Şeytan, yani tam bir şeytan görünüyor. Öyle böyle değil. Bu haftanın enerjisi olarak tam bir Şam şeytanına dikkat etmenizde fayda var. Böyle etrafı karıştıran değnek kraliçesi demek Koç burcundan bir bayanı temsil ediyor. Bay ya da bayansınız. Etrafınızda eğer husumet ve adavet beslediğiniz ya da size besleyen bir Koç burcu bayanı var ise buna dikkat edin. Sanki çay kaşığı gibi, çorba kaşığı gibi ortalığı karıştırmış gibi görünmekte. Ama halas olacaksınız, feraha ereceksiniz. Özellikle de balık, yengeç ya da akrep burcundan bir beyefendi ile aranızı mı açmaya çalıştı Koç burcu bayanı? Ee, ama başaramayacak. Aslında bu kişi sizin ne kadar iyi niyetli ya da ne kadar e, güzel yürekli olduğunuzu anlayacak. Bir arkadaşınız olabilir ya da iş yerinden biri de olabilir, bilemiyorum. Buradaki bayan resmen e, akrep, yengeç ya da balık burcundan bir beyefendiyle aranızı karıştırmaya dedikodular tırla gitmiş durumda. Kara kedilik yapmış bakın. Ama her şey düzelecek. E, ayrıca auranız ile etkileyeceksiniz birilerini. Evet, çaresizlikler içerisinde sizi koymak isteyen, el kolu bağlı bırakmak isteyen etrafınızda biri olmuş. Resmen dört duvarın arasına sizi koymak istemiş diyebilirim. Manevi yönden de olabilir. Böyle sizi yalnızlaştırmak, çaresizleştirmek, elinizi kolunuzu bağlamak, bir kenara bırakmak isteyen birileri olmuş mu? Olmuş. Bunlardan kesinlikle korunacaksınız. Çünkü güneş kartı bütün olumsuzlukları alıp gidecek. Aşk hayatınız ile alakalı kopan eller yeniden bir araya gelecek. Ayrılıklar bitecek. İletişim kuvvetli olacak. Bu hafta özellikle salı günü ve cumartesi günü iletişim olacak diyebilirim. Yani aranızda buzullar var ise aradaki buzullar eriyecek de diyebiliriz. Ne kadar sıkıntılar, problemler, aşk, iş, konu ne olursa olsun var ise birdenbire gelen bir takım sıkıntılı var, durumlar var, problemli durumlar var ama şaşkınlığınız var. Bu şaşkınlıklarınızdan da kurtulmanız birazcık zaman alsa da üzerinizden gidecek. Evet, Koç, Aslan ya da Yay burcundan bir beyefendiden size bir destek gelebilir. Miras ile alakalı konularınız var ise çarşamba günü içerisinde miraslık, verasetli, püçürlü olaylar ile alakalı etrafınızda savaş içerisinde olabilirsiniz. Birileriyle münakaşaya girmekten kaçınmanızda fayda var. Girerseniz kazanırsınız ama miras, veraset konu ne olursa olsun böyle konularda Eğer sıkıntı yaratmaya çalışan kişiler var ise kazanan siz olacaksınız. Ama ne gerek var diyorsunuz. Hiç kimseyle husumete, adavete, milletin size karşı o şekilde olmasına da gerek yok. Olaylar lehinize gelişecek mi? Gelişecek. Ee, böyle soğuk savaş, soğuk rüzgarlar etrafınızda estirmeye çalışan birileri var. Bunlara karşı birazcık gardınızı almış gibi görünüyorsunuz. Ama her şey diyorum ya süt liman olacak <clears throat> diyebilirim. Birileriyle sizi savaştırmak isteyen ya da sizi arada kullanmak isteyen kişilere karşı da dikkatli olun diyor, uyarıyor kartımız. Sizi birileriyle birbirinize katmak isteyen kişilere karşı son derece uyanık olun. Bakın gene kupa kralı geldi. Farklı destelerden iki tane kupa kralı gelmesi normal bir şey mi? Bir şeytan var burada. Tam bir şeytan. Bakın Şam şeytanı, kupa kralı. Yani akrep, yengeç ya da balık burcundan bir beyefendiyle aranızı açmak için uğraşan birisi olabilir. Buna karşı son derece dikkatli olmanız konusunda uyaran bir kartımız geldi. Evet. Aynı zamanda sosyal hizmetlerde, devlet kurum ve kuruluşlarında bir takım onay bekleyen işleriniz var ise hayırlı sonuçlar elde edecek olarak görünüyorsunuz. Yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar sizlerle beraber olacak. Birinin, birilerinin bir hıyanetine uğrayacaksınız. Birilerinden bir hıyanetlik görecek olarak görünüyorsunuz. Şaşıracaksınız. <clears throat> Büyük bir şaşkınlık yaşayacak olarak görünüyorsunuz. Hani nasıl yani? Böyle hakikaten böyle şaşırırız ya. Aa, hani bu nasıl yapar bunu gibi. Birilerinin size karşı bir hıyanetliği olacak. Kaybetmekten korktuğunuz bir statünüz olabilir. Sosyal çevre konusunda pozisyonunuz olabilir. Ne bileyim böyle. İtibarınız olabilir. Parasal anlamda iş yerinizde kıdem yükseleceği yerde düşmesini bekleyen kişiler de olabilir. Her anlamda diyor ki asla ve asla seni zor duruma düşüremeyecekler. Sen zaten yerini sağlamlaştırmışsın. Uyanıklığın sayesinde kazanan olacaksın diyebilirim. Bakın hayatına güneş doğacak. Yengeç burcu hanımı ve beyi. Adeta güneş sizin için doğacak, senin için doğacak da diyebilirim. Beklediğiniz haberler olumlu bir şekilde size doğru gelecek mi diyor iseniz gelecek. Bakın hem güneş kartı ile büyük bir dileğinize kavuşacaksınız. Hem de aziz kartı ile bir takım size karşı yapılan işte çirkin konular olabilir. Bunlardan aziz kartı ile de korunacaksınız. Koruma altındasınız diyorum ya, olumsuzluklardan korunacağınız görülmekte. Bazılarınız rehberlik alacak iken bazılarınız da rehberlik verebilir. Kupa ikilisi ihtiras, aşk, tutku tavan yapacak diyebilirim. Duygular şelale olacak. Her iki tarafta birbirini çok fena bir şekilde özlemiş.
Böyle aşıklar kavuşuyor. Ne kadar sizi ayırmaya çalışan birileri olsa da kesinlikle bir kavuşma var. Hatta yıkılmanızı bekleyen kişilere karşı tam aksine dimdik ayakta sapasağlam kale gibi duracaksınız diyebilirim. Bazı yengeç burçlarının hayatında böyle nasıl diyeyim, eğer boşanma arefesinde iseniz, sade imzaya kaldı ise olay, yeni bir başlangıçta gündem olabilir. Bakalım başka neler söylüyor kartımız dediğimde, evet bazılarınızın hayatında sanki böyle bir bitiş sonra yeni bir başlangıç olacak olarak görülmekte. Karşı tarafa karşı yaptığınız bilerek ya da bilmeyerek ufak bir konu var ise, evet aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiden size böyle yeniden sunacak olan bir fırsat, yeniden sunacak olan bir imkan doğacak gibi görünmekte. Şu an bazılarınız ayrı gibisiniz. Bu ayrılık son bulacak. Böyle kumral, sarıya kaçar, sarı benizli olan bir beyefendi yüzünden de aşk hayatınızda bir takım sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Düzelecek ama ya aranız aklınızdaki kişiyle düzelecek diyebilirim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.